Herkese selamlar arkadaşlar. İnziva Vakti kanalına hoş geldiniz. Şu silahı doya doya kullanamadım ya. Güzel silah da tek atmıyor.
Boş silah o. Bir boka yaradığı yok.
Nasıl yok? Adamı felç ettim bununla demin. Aha gelmişler. Girdiler Rozo.
Kulede o.
Gel ön kapıdan girelim.
Tamam. Ben kuleye bakıyorum.
Tamam.
Kuleye çıkan birisi olursa vuracağım.
Birisinin sesini aldım sağ tarafta. Ha, birisi önümde. Kuleye çıkıyor. Kule sende, bomba atar yok.
Tamam çıksın. Tamam. Çıktım alt. Yere yattı.
Raşladık kuleyi biz. Baydım bunu. Kardeşim arda arda elli bin tane çatı yersin böyle, akıllı ol.
Adam yere yatmış. Mermi yemiyordu orada ya. Bu ne boş ya. Beyaz yanıyor.
Bundan ne çıktı?
Beyaz yanıyor. Sen kör olmuşsun. Kırmızı değil o.
Beyaz ne lan?
Gel gel.
Oy! Fena sıktı birisi ha.
Ne oldu ya? Tamam. Beyaz tarafı geliyor galiba.
Bekle, geliyorum ben de oraya.
Watch out! Watch out!
Uzakta mı?
İşaretimde. Bir body'si var. Aa önümde adam var. Çok kalabalık bura. Snake Pit geldi.
Öl artık lan. İki body de nasıl ölmüyor ya?
Snake Pit geldi.
Watch out!
Şurası.
Watch out!
Bir takım var orada.
Can bas, can bas.
Tamam.
Birini baydım kanka, onların sislediler.
Evet tamam. Beyze ben bir body vurdum da. Ben bunların sesini daha sonradan kastım.
Bir dakika, birisi önümde ağaçta.
Oynamaya arkandayım.
Helal.
Tamam temiz. Yapıyoruz bu sporu ya, lanet olsun.
Aynen. Bez geliyor.
Ha, arka tarafta var.
Rozhok da geliyor.
Bu radyasyon ne oğlum ya? Şunlara bak. Çör çöp atmışlar bütün.
Arabaya geçti galiba. Göremiyorum onu.
Rozo almadı bunlar değil mi? Baydım kulede birini.
Bez tepesine bir body vurdum.
Base'te kanka Rozo'ya oynasak daha iyiydi.
Adamlar bana oynadı. Çok dolu.
Oy çok kalabalık bunlar. Sağ tarafı baydım mı sen?
Tek kişi kaldı. Tek kişi kaldı. Tek kişi kaldı. Diğeri. Bez tarafı tek kişi kaldı.
Ben kulesine başlayacağım.
Merve kulübede bir adam var. Kulübede bir adam var. Kulede biri var. Kule. Varsa.
Kanka burası nerede?
Sana bakıyorum. Bekle. Boss'un orada biri var. Kanka hemen önünde olacak. Solda. Ağacın dibinde olacak ama kaldırmış mı acaba?
Yok oradan oradan farklı bir yere geçmiş o.
İki kişiyi bez tepesini orada vurdum. Bir kişiyi burada vurdum.
Şu evde adamlar var. Headshot'ı yedi.
Merve'nin yanında bir adam varsa.
Neyse ben geri çıkacağım.
Yok yok, Merve temizliyor burayı. Gelmene gerek yok.
Tam temizlesin de o, o adamlar sıkıntı.
Sen ölüyorsun galiba. Öldün değil mi?
Lan yere yattım, nasıl görüyor? Koş koş bana koş.
Yetişemez oradan.
Lan nasıl yetişemez?
Yetişir mi?
Koş.
Ha sen neredesin ya? Nerede bayıldın? Bunda bir ibnelik var ha.
Harbi bunda bir şeylik var.
Hile bu. Hile bu hile.
Röntgen kesin var da gerisini bilmiyorum.